Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle saç levha üzerinde iki farklı yöntemle saç levha çizimi yapacağız. Birinci yöntemimiz parçayı karşıdan alarak, yani direkt saç levha modeline getirmemiz. Örneğin şu şekilde bir parça düşünelim. Bu şekilde. Saç levhadan direkt taban saç flash şeklinde tıklıyoruz. Karşımıza alalım. Buradan da diyelim ki 110 santim. Bu şekilde buradan da saçımızı diyelim ki 1 milim ters yön. Evet. Saç levha bu şekilde. Buradan da düzleştirdiğimizde bu şekilde saç levha meydana getiririz. Diğer yol ise büküm yoluyla. Yani büke büke. Bir tane dizelim şuraya. Saç levha 1 milim yeter. Karşımıza alalım.
Bu şekilde büküm de yapabiliriz. Ya bir de ters yapalım. Tersinden şuradan. Buradan açı da verebiliriz. Mesela 45 derece olsun. Düzleştirdiğimizde saç levha modeline geliyor. Kanalımı seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkürler. İyi günler.